Bugün evin üstüne düşmüş oldum.
La sus be Allah.
Tamam. Hepinize merhaba.
Arkadaşlar benim map'imi yapıyoruz. Şimdi abi yatağına dokun.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber.
Eşyalar. Abi yatağına dokun.
Dondum.
Tamam. Şimdi eşyaları alalım. Benim map'im abi, yazıları okuyalım. Ne yazmıştım ben de unuttum. He. Burada hmm, kurallar blok kırmak yasak. Survival modda oyna. Hakan ve Hasan için yapılmıştır. Map'in adı Hasan.
Abi bir dakika hemen gelirim.
Hakan Hasan parkur. Şimdi Survival modda oyna. Hakan ve Hasan için yapılmıştır. Map'in adı Hakan Hasan parkur haritası. Lütfen kurallara uyun.
Lütfen.
Çünkü çok çalıştım. Hadi başlayalım.
Tamam ben başlıyorum.
Çılgın gülen. Abi yazılarda oku. Parkurların yerlerine yaz.
Tamam. Bu neymiş? Bir yukarıya bak. Tamam. Eğileyim ben gidiyorum.
Ne?
Eğilip gittim. Hoppa. Oh. Eğildim. Yukarı geçeyim.
Dur. Oh! Yaptım.
Geri yaptım.
Yaptım.
Oh. Oh. Tamamdır. Hayır. Saçmalama.
Psikopat mısın Kazım dayı söyle. Herkese de.
Dur. Aha, tamam geldim.
Abi ona değil şunun yanındaki.
Şuna mı?
Heh, tamam.
Tamam.
Dur abi.
Tamam, ne yazıyor?
İkinci parkur.
Tamam.
Tamam şunu aldım. Bu ne?
Allah.
Abi bas.
Neymiş? Üç merdiven.
Merdivenler kırılmış, geçmeliyim.
Çok güzel yapmışlar. Sen mi düştün mü?
Hayır, ben yaptım zaten.
Ha düşmüş. Abi çok güzel yapmışsın.
Evet, yazılarda koydum.
Arkadaşlar biz köydeyken bunu çekecektik ama çekemedik.
Hı hı abi. Evet.
Abi ben bitirdim oraya. Ne yazıyor?
Abi dur ben abi benim spawn point'im, dur bir dakika.
Abi ben de bakayım şuna. Dur, koşma vakti. Tamam koşuyorum.
Ya abi dur be.
Ne abi bir de? Abi sen yanıyorsun bir dakika. Şuradan.
Psikopat mısın Kazım dayı söyle. Her köşede kameralar, bu ne hal böyle.
Ben bitiriyorum.
Ya abi dur be.
Çok yavaş. Bu ne sümükler. İğrenç. Allah.
Abi dur.
Tamam yeniden. Oo dropper.
Abi dur, dropper ikimiz yapalım.
Tamam. Abi iki kere şuna bas. İki kere koşma tuşuna bas.
Tamam.
Hani şu koşma oluyor ya. Hadi. Bak böyle daha da çok koşuyorum. Oho sana vurayım mı?
Hayır.
Allah. Ağzına. Hadi atlayalım.
Piu.
Ya. Oha ölmedim ki.
Ben de. Yukarı çık.
Bakalım.
Piu.
Abi vurma çok canım az dur. Hayır spawn point bile yok.
Vurursam ölür. Aga be.
Tamam.
Ogo be.
Ne arkası?
Ogo be.
Abi çok çok küçük yapmışlar parkuru.
Ne?
Çok.
Ben yaptım.
Abi dur.
Hadi.
Bitti.
Abi dur.
Hı.
Ha, buraya bir yerde ben bir şey yapmamış mıydım? Ha, onu önceki parkurumda yapmıştım da o kayıtlı değil. Evet.
Evet arkadaşlar bu videomuzda kapışma mı?
Abi kapışma yapalım mı? He?
Kapışma. O buralarda saklama yerleri var. Tamam karışma başladı.
Psikopat mısın Kazım dayı? Her köşede kameralar, bu ne haldir?
Abi dur ama benim canım azdı, tamam şimdi şartlar işlendi.
Tamam şimdi.
Allah lava düştüm bak. Rusya'ya atayım. Abi bir dakika.
Abi kalkanı çıkart. Kalkanı çıkart.
Çıkartıyor mu? Ama abi ya beni yeniden ben yeniden bir lava atlayacağım.
Dur ben sana vuracağım, dur.
Yok. Abi bu ne? Hemen aşağı düşüyoruz, bu ne? Ne kadar saçma ya. Bir dakika. Arkadaşlar bir canım dolunca hemen geliyoruz.
Evet arkadaşlar şimdi devam ediyoruz.
Tamam.
Abi dur ya.
Tamam abi. Ben geçiyorum. Hadi. Adam gibi savaş lan. Oğlum bebesin lan sen. Oğlum ne yapıyorsun bebek?
Bir. Abi ben niye düştüm?
Bir sıfır. Ben öndeyim. Tamam kurtul abi. Abi ben de koltuğa düşüyorum işte. Ben de öyle olmuşum. Hadi. Hadi abi kaçsana. Sen onun üstünden geziyorsun. Hmm, hadi ne öldün?
Bebiş.
Ne bebek mi? Sen bebeksin.
Ya dur be.
Bebek sesin kolay gelsin.
Sensin bebek.
Tam geldin ana var.
Ya abi dur be. Ya abi niye vuruyorsun?
Yine öldün, hayırlı işler. <laughs>
Oh be. Tamam abi. Hazır mısın? Geçelim. Ya abi dur be.
Hazırım. Ya ben hazırım. Savaş başladı.
Bir bir. Patron.
Abi bir dakika abi. Abi dur. Of dur bir dakika. Abi dursana. Abi dur.
Lan ne vuruyorsun?
<laughs> Neymiş?
Hayır o sayılmıyor.
Vurdum işte. iki bir. iki bir.
Sayılmıyor.
E ne alakaymış arkadaşlar? iki bir. Ha, üç bir bitti be.
Ya abi hayır. Benim canım çok az.
He? E ben ne yapayım? Ne dakika böyle mi bekleyecek misin? Yani.
Ya yapma abi.
E ne yapacağız o zaman? Böyle.
Bir canım da olsun.
O zaman gel hemen. Hemen videoyu durduralım.
Evet arkadaşlar şimdi yap, ne vuruyorsun? Dur bir yerlerimize geçecek. Bak senin yüzünden öldüm.
Easy bebiş, patron bebiş.
Patron demiş. Ne yapıyor bu mal? Ne yapıyorsun sen?
Çünkü canım çok azdı.
<laughs> Yine bir bahanesi var.
Evet.
Ay troll bebiş.
Ya git çabuk.
Aa bebek. <laughs> Bebek.
Sensin mal.
Mor sensin kolay gelsin.
Sensin mal lan. Bebek. Bebek.
Bebek sensin kolay gelsin. <laughs> Ne yapıyor bu mal? Ne yapıyor bu mal?
Sensin mal. Bebek. Al işte bebiş bebiş.
Selam bebek. Mugo ben kelebek gibi gibi. Sözler no kelebek. No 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 bak bebek dur.
Sensin bebek lan. Dur be canım fullensin oynayalım la savaşı.
Tamam. Dur. Bekle o zaman.
Mal sensin kolay gelsin.
Ne dursana. Sen canın dolacak dedim. Tamam o zaman sen istedin. Sen bana dolarsın. Abi ben zaten kazandım ki yüz kere seni öldürdüm.
Sen çünkü hile yapıyorsun. Mal sensin kolay gelsin.
Ben sen misin? Yani.
Nubo.
Oo bir canım kaydı. <laughs> Salak.
Selamünaleyküm mal.
Sen malsın. Ben değil. Kendine laf söylersin. Oha.
<laughs> Patron bebiş. Gel bebiş.
Hoppa. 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 <laughs> Salak.
Sensin salak. Noob. Mal sensin kolay gelsin.
Mal sence ne o senin adında. Troll bebiş.
Sensin troll bebiş.
Öldün ne oldu? Şöyle. Hop buradan.
Abi tamam yumruk savaşı yapalım lan.
Hayır da. Hayır abi. Öyle, öyle savaş mı oluyor?
Güreşek lan. Bebek.
Ne oldu sen mi bebeksin?
Sensin Nubo. Nubo. Gel Nubo.
Ne yapıyor bunu?
Gel Nubo.
Geliyor işte savaşıyorsa.
Nubo. O işte Nubo. O Nubo.
Sen kimsin lan bu bu? He? Sen kimsin la?
Arkadaşlar bu videodan bu kadar. Hoşçakalın. Bay bay.